Ulan sizi kim? Ancak Allah sizi kurtarır Allah. Bir paket makarna sizi kurtarmaz. Parayı gördünüz, imanı da kaybettin. Namus kaybettin. Dini kaybettin. Parayı gördüler. Sizi taş mı doğurdu? Ha? Ben oyumu versem bak, ben Demirtaş'a veririm. Demirtaş yoksa Kılıçdaroğlu'ya veririm. Şeye veriyorum. İmamoğlu'ya veriyorum.
Bulmuşsun bu aybeden konuşuyorsun be kardeşim ya. Adama tek taraflı götür ondan sonra yan. Sen yandaş değilsin, değilsin abicim şu an.
Yüzünden biz memleketimizi terk etmiştik. Cumhurbaşkanı geldikten sonra biz tekrar geri göç ettik oraya.
Sen kimsin de böyle konuşabiliyorsun? Ben bu toprağın sahibiyim.
Çok, bak bırak bu işleri. Hemşireyi gitti öldürdünüz. Öğretmeni gitti öldürdünüz. DSİ'yi işçiyi öldürdünüz. Herkesi öldürdünüz orada ya. Bana bir tane İstanbul'da bir...
Meclise sor.
Bırak onu sen meclisi.
Meclise sor yapma.
Meclisteki nasıl?
Meclis sanki daha önce çok mu temizdi?
Bugün soruyorum sana. Mecliste kim var?
Temizdi.
Ya Yasin Bey'i kim öldürdü kardeşim?
Kapat şunu.
Bak. 100 yıldan bir Deccal'ın benzeri dünyanın lideri var, geliyor. 100 yıldan bir Deccal. Nasıldır? Dini üzerine vaaz ediyor. Aman yani öyle yapıyor ki şeytandan daha beter. Yani bu zulüm, bu hakaret, bu şey geldi bu milletin üstünde, bu zulüm, Cumhuriyet kurulmuş şimdiye kadar kimse böyle zulüm yapmadı. Kimse böyle yani hakaret yapmadı. Fakirler yandı, fakirler ölüyor. Zengin zaten zengindir. Zenginin binaları eğer 100 trilyon varsa 500 trilyon oldu. 5 kilo altını varsa 15 kilo oldu. 1 milyon doları varsa 10 bin dolar oldu. Zenginlerin bu dünyada onların cennetidir. Fakirler öbür dünyada cennete gidiyor. Onlar zenginler öbür dünyada cehennemde.
Peki bu dünyadaki çözüm nasıl olacak?
Bu çözüm nasıl olacak? Bu çözüm hemen Türkiye hemen seçime. Acile bir seçim lazım. Türkiye barışa gitsin. Barış. Savaş yapmasın. Hem her gün her gün savaş yapıyor. İnsanlar ölüyor. İnsanlar zindanlarda insanlar ölüyor. Açtan ölüyor. Fakir fakara perişan oluyor. Ondan sonra her günde zam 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 zam. Diyor asgariye ücreti 4 milyar 250. Şimdi ne oldu? Bir gecede zam yaptı, perişan. Bazı adamlar hem maaşı yok. Benim ne maaşım var, ne çalışıyorum, o ne asgari ücretim, ne sigortam var. 65 yaşındayım.
Ne yapacağız amca? Nasıl olacak?
Ne yapacağım? Onu Cumhurbaşkanı düşünsün.
Bakanlar düşünsün. Bir de utanmıyorlar, utanmıyorlar. Türkiye Meclisi'nden o milletvekili diyor bir tane domates alın, bir tane fakirler ekmek alsın. Utanmıyorsunuz. Sizi anası yok mu? Taş mı sizi doğurdu? Sizi taş mı doğurdu? Ha? Siz meclisi hepsi yediniz, çaldınız. Bu zenginleri, bu binalar, bu binalar bizim dedemiz bu kan döktü, bu toprağı kazandı, hepsi yediler. Hepsi yabancıya satıyorlar. Kimi toprağı kime satıyorsunuz? Utanmıyorsunuz siz. Bu vatanın milletini, toprağını hepsi yabancılara sattınız. Bir de vatandaş. Vatan nerede vatan? Vatan kaldı mı? Utanmıyorsunuz. Ayıp. O sizin milletvekili diyor bir tane domates alın. Ama ah o milletvekili karşıma gelseydi onu bir rezil edecektim. Utanmazlar. Ola fakirlere Allah yardımcı olsun. Fakirlere Allah yardımcı olsun. Kim Kur'an'ı bırakır Allah belasını versin. Bir tane diyorsa ben Müslümanım, Kur'an'ı gibi yapmasa Allah belasını versin. Diyanet reisi olsun, Türkiye'nin imamları hep zalim, hem makarnacı hep kebapçı. Kur'an'a göre vaaz etmiyorlar. Vallahi Kur'an'a göre demiyorlar. Maaşa göre diyorlar. Ulan sizi kim? Ancak Allah sizi kurtarır Allah. Bir paket makarna sizi kurtarmaz. Makarnacılar bu şeyleri hepsini geri verecekti. Hepsi ucuz olacaktı. Yani bizi mahvetti fakirler ya. Ekmek alamıyor, yemek alamıyor. Bir üniversiteler hepsi okuyamıyor, hepsi aç. Zenginler utanmıyor mecliste diyorlar kuru ekmek var. Sen insanoğlu değilsin milletvekili. Senin adı da bilmiyorum, televizyonu seyrettim. Bir tane domates bir kuru ekmek var. Siz taştan doğmuşsunuz. Kalbiniz taş gibidir. Utanmıyorsunuz. Türk vatandaşı hepsi perişan ettiler. Bir de bu adaleti hemen değiştirin.
Erken seçimde
Erken seçim hemen gelsin.
oyunu kime verirdin amca?
Ben oyumu versem bak ben Demirtaş'a veririm. Demirtaş yoksa Kılıçdaroğlu'ya veririm. Şeye veriyorum. İmamoğlu'ya veriyorum. Ama kim gelse gelsin.
Biliyorsun ki bugün MHP grup toplantısında Devlet Bahçeli İmamoğlu'nu hemen görevden alın ve yargılayın diye bir sözcük kullandı. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Zaten onların işi budur. Kayım kayım. Bir yerde zoruna gitti mi hemen kayım yapıyorlar. Ya vatandaş seçiyor vatandaş. Niye kayım yapıyorlar? Bunlar diktatör zorla zorla hakaret yapıyor vatandaş.
Allah Allah, niye kayyum yapıyor? Vatan millet seçmiş bu insanı. Bu insanları millet seçmiş buraya getirdi. Demirtaş'ı boş boşunda cezaevi yatıyor. Nedendir? Seçimden kazanıyor. O da vatandaş, onun dedesi de Kars'tan Çanakkale kan döktü, bu toprağı kazandı. Neden? Yani bir kişi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gelirse Medine Münevvere burada bir Kürt'e değilse selamu aleyküm, bu terör. Ama kim gelse terör. Kim Kürtlere bir selam verdi mi terör. Nedir ya? Nedir bu ayrım gayrım yapıyor? Hepsi kardeş olarak yaşıyorlar.
Türkiye.
Şimdi ben Kürdüm. Sen Karadenizlisin. Komşuyuz. Oradan geldim selamu aleyküm, aleyküm selam. Seni görürse AK Parti diyor bu terördür. Ya neden terör kardeşim? Terör olsa dedem niye Çanakkale'de yatıyor? Neden kan tutuyor toprağı kazandı? Utanmıyorsunuz. Parayı gördünüz, imanı da kaybettin. Namus kaybettin. Dini kaybettin. Parayı gördüler. Cezaevinde çıktı dedi bir yüzüküm var. Bir de Süleyman Soylu dedi Allah bize söylemiş. Allah ne demiş ona? Televizyonda dedi Allah demiş bize bunu yap. Ne demek? Ulan sen peygamber değilsin.
Anlatmanın anlamı var mı? Anlamıyorum ki yani. Bu bulmuşsun bu aybeden konuşuyorsun be kardeşim ya. Adama tek taraflı götür ondan sonra yan. Sen yandaş değilsin değilsin abicim şu an. Yok adam yüzükle çıkmış, müzükle çıkmış, gemileri var.
Öyledir kardeş.
Hangi gemi onun kardeşim?
Biz cezaevinde çıktığımız zaman bak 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 beyefendi, çıktınız yediniz.
Bize ceza abi bırak abi. Kapat şunu. Bırak abi böyle bir iki saat. Onun için böyle gram tuvalet geziyorsun değil mi?
Toprak benim toprağımdır. Kime satıyorsunuz?
He.
Bak bu binalar kimidir?
Gram tuvalet geziyorsun haybeden böyle. Bunda ya dinlemeye gerek yok kardeşim bak milleti birbirine böyle düşürmeyin.
Sen de gör, sen de konuş.
Kulumuz.
Yoksa böyle konuşamaz. Demek ki bu ülkede özgürlük var, insanlık var, her şey.
Nasıl? Ulan ne özgürlük var ne kardeşlik var.
Ya sen kimsin de böyle konuşabiliyorsun?
Nasıl sen kimsin? Ben bu toprağın sahibiyim. Sen niye fabrikamı satıyorsun?
Yapma ya.
Sen niye fabrikamı satıyorsun?
Benim amcam bu memlekette şehit olmuştur, şeymiş.
Fabrikaları niye satıyorsun? Toprakları niye satıyorsunuz?
Nereye gitmiş fabrika?
He? Sen niye şu kadar zam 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 fakirler açta ölüyorlar vatandaş bir ekmek için yiyor.
Millet anasına bakmıyordu, anana bak maaş vereceğim dedi.
Ne maaş maaş devletin sanki veriyor mu?
Hastasına bakmıyordu, hastana bak maaş vereceğim dedi.
Aa, şimdiye kadar o bize mi baktı bin yıl? Soğanla ekmek de biz yiyoruz binlerce şükür.
Ya nankörlüğe gerek yok.
Ama sen nankörsün, sen makarnacısın. Sen makarnacısın.
Nankörlüğe gerek Ben
Eğer bugün Doğu'da bir rahatlık varsa bu Cumhurbaşkanı sayesindedir. Bir Muşlu olarak söylüyorum.
ya bunlar anlamaz ya.
Hayır, bir sana bir bak bir muşlu olarak söylüyorum.
Ya sen konuşamazsın. Konuşamazsın.
Bir mercimek kilosu oldu 25 milyon.
Biz bir dakika. Tamam, bir dakika, karşındaki insanı da dinle.
25 milyon oldu bir mercimek.
Hayır, çalışan çalışıyor, çalışamıyor, çalışamıyor.
Karşındaki insanı da dinle abi.
Nasıl çalışıyor? İş ver çalışam.
Çalışan ekmek var.
İş ver çalışam.
Ben bugün bir muşlu olarak
Her gün zam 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 zam.
açık ve net söylüyorum.
Sen Muşlusun.
Ya senin karnın tok, karnın tok, karnın tok
Evet, devletim.
Ha,
senin.
Bir dakika.
sen
Sen boş yere gelmişsin burada.
Devlet.
yok yok, sen Muşlusun.
Konuşuyorsun.
Muş'un çiftlikini
Biz
Senin maaşın var, karnın tok.
100 bin. Benim maaşım yok. Maaş ne var?
Karnın tok, karnın tok.
terör örgütü yüzünden biz memleketimizi terk etmiştik.
He.
Cumhurbaşkanı geldikten sonra biz tekrar geri göç ettik oraya. Şunları da bir düşünün. Doğuda yapılan yardımlar.
Sen hastaneye gidip de ölürdün, ölürdün şimdi.
He.
Bak doğuda yapılan yardımlar.
Ya Muş'un
Hastaneler tertemiz.
Doğuda açılan teksiller bir yerde yok.
çiftlikini 100 bin dönüm. 100 bin dönüm kime verdi Muşluysan?
Doğuda açılan, doğuda yapılanları, doğular, doğuda yapılanları hiçbir yerde yapmadı.
Ya Muş 100 bin dönüm.
Çok, bak bırakın bu işleri. Hemşireye gitti öldürdünüz. Öğretmeni gitti öldürdünüz. DS işçiyi öldürdünüz. Herkesi öldürdünüz orada ya. Bana bir tane İstanbul'da bir...
Meclise sor.
Bırak onu sen meclisi.
Meclise sor yapmasın.
Meclisteki nasıl?
Meclis sanki daha önce çok mu temizdi?
Barış ol.
Bugün soruyorum sana. Mecliste kim var?
Çok mu temizdi?
Ya Yasin Börü'yü kim öldürdü kardeşim?
Titriyordu, titriyordu.
Kim öldürdü Yasin Börü'yü?
Kardeş onları görüşü aynıdır.
Bırak onu ya. O da Kürt çocuğuydu. Kim öldürdü?
Bizi zam zam elektrik kaç oldu?
Bugün sahip çıktığın adam öldürdü cezaevindeki.
Fakirler açtan oluyor açtan.
Bırakın o işleri ya.
O görüşü ayrı dediği insan biz.
Millet açtan ölüyor.
Ben de Diyarbakır'dayım.
Sen diyorsun savaş.
Ne nasıl? Bir sürü askerimiz öldü.
Tabii.
Kimin yüzünden öldü? Güneydoğu'daki yüzünden öldü.